Heyecanlı mısınız? Beklemekten hoşlanmıyorsanız ama en yeni teknolojileri seviyorsanız bu video tam size göre. Hadi iPhone 16'ya bir göz atalım. Yepyeni iPhone 16 serisi bu sonbaharda geliyor ve teknoloji dünyasını kasıp kavurmaya hazır. Pro ve Pro Max modelleriyle dikkatleri üzerine çekiyor. Pro 6,3 inç, Pro Max ise tam 6,9 inç büyüklüğünde bir ekrana sahip. Daha geniş ve incecik çerçevelerle ekran deneyiminiz bambaşka bir seviyeye taşınacak. Kameralara gelelim. Ultra geniş açılı lens artık 48 megapiksel. Hem de yepyeni bir fotoğraf çek düğmesi var. Sağ tarafta fotoğraf ve video çekimleriniz artık çok daha eğlenceli olacak. Tasarım deseniz, iPhone 16 daha ince ve ışıl ışıl bir titanyum kaplamaya sahip. Yani hem çok şık hem de çizilmelere karşı daha dayanıklı. Gördüğünüz gibi iPhone 16 serisi yeniliklerle dolu ve inanılmaz çekici. Daha fazla güncelleme için kanalımızı takipte kalın. Teknoloji dünyasındaki bir sonraki dev adımı sakın kaçırmayın.